Çok bozuktu yolumuz. Arabalarımız devamlı bozuluyordu. Okula giderken servis dışında olan çocuklarımız bu yolda çok zorlanıyordu. Yolumuzda çukurlaşmalar, çökmeler vardı genelde. Çocuklarımızın can güvenliği biraz azdı. Çökmelerden dolayı arabaların nereye gideceği belli değildi.
Kepez sınırlar içerisindeyiz. Bu yolumuz bizim özellikle Antalya'yı kuzeyden birleştiren bir yoldur. Odabaşı, Kirişçiler, Kızıllı, Çamlıca, Başköy, özellikle bu bölgedeki mahallelerimizin tamamı bu yoldan çalışıyor. Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak bu yolumuz çok önemliydi. Önce altyapısını yapıyoruz ve kongresör kurduk, malzememizi üretiyoruz. Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak herhangi bir yerden satın almadan kendi imal ederek sıcak asfaltımızı şu anda gerçekleştiriyoruz. 5 kilometre bu yolumuz. Antalya Büyükşehir'e maliyeti 40 milyon lira. Bu yolumuzu bitirdikten sonra bu bölgemizdeki insanlarımız daha rahat gidip gelecekler trafik açısından da.
Vatandaşlarımız rahat, arabaları rahat. Organize sanayinin ekibin yarısı buradan geçiyor. Okul araçlarımız var. Yani şu yolun yapılmasıyla otoban gibi bir yolumuz oldu.
Evimizin önüne kadar sıcak asfaltımız geldi. Yollarımız çok güzel oldu.
En büyük emeği geçen Sayın Muhittin Böcek Başkanımıza, Odabaşı, Kirişçiler ve Çamlıca halklarının adına çok çok teşekkür ediyorum.
Antalya için çalışıyoruz.